Camiler ve Din Görevlileri Haftası ile ilgili olarak 1 Ekim 2013 Salı günü saat 14'te Konya Ticaret Odası Konferans Salonu'nda açılış merasimimiz olacaktır. 2 Ekim 2013 Çarşamba günü yine saat 14'te yine Konya Ticaret Odası Konferans Salonu'nda cami, kadın ve aile konulu bir panel düzenlenecektir. 3 Ekim 2013 Perşembe günü saat 14'te Selçuklu Bera Otel'de başarılı görevlere plaket töreni yapılacaktır. 4 Ekim 2013 Cuma günü saat 9'da Selçuklu Müftülüğü organizesiyle Hacı Veyiszade Camii önünde kan bağışı kampanyası yapılacaktır. 4 Ekim 2013 Cuma günü saat 12'de Meram Müftülüğümüz tarafından Kapı Camii'nde Mevlid programı icra edilecektir. Yine 4 Ekim 2013 Cuma günü saat 17'de Meram Diltaş Sosyal Tesislerinde Camileri Temizleme Derneği'nce tüm personel için düzenlenen kaynaşma yemeğinde başarılı personele adı geçen dernek tarafından çeşitli hediyeler takdim edilecektir. 5 Ekim 2013 Cumartesi günü saat 12'de Kapı Camii'nde Kur'an ziyafeti programı icra edilecektir. Hafta içinde muhtelif zamanlarda canlı televizyon programları yapılacaktır. Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın başta din görevlilerimiz ve halkımız için hayırlara vesile olmasını diliyor. İlginizden dolayı hepinize tekrar teşekkür ediyorum.